Herkese merhaba arkadaşlar. Hay Day Çiğdem kanalıma hoş geldiniz. Bugün Hay Day'de neler yapacağız bir bakalım. Önce şuradan etkinliğimize bakalım, ne etkinliğimiz varmış. Evet, kamyon bonusu. Oo, güzel. Bakalım buraya hemen. Oo. Akşamdan görevleri silmiştim zaten ben uyumadan önce. Güzel görevler gelmiş. Evet. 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 Demir bileziğimiz eksikmiş sadece. Bir tane. Onu da temin ederim diğer çiftliklerimden. Bakalım burada gemimiz ne istiyor? Gemiyi hemen gönderelim. Bugün derbi de var. Gerçi hemen gönderemiyorum. Elma suyum eksik çıktı arkadaşlar. Şuradan bakıyorum. Elma suyu atmışım zaten buraya. Ama yine de yetmeyecek. Şöyle birkaç tane daha atayım. Nasıl olsa kamyon göndereceğiz. Onun için de lazım olacak. 25 dakikada çıkıyormuş zaten. Bir tane eksiğimiz kaldı. Ona da bakarız birazdan. Hemen sütleri toplayalım şuradan. İlk yaptığım şey sütle yumurtaları toplamak oluyor. Çünkü çok ihtiyaç var onlara. Yetişmiyor. Akşamdan uyumadan önce yine attığım peynirler henüz çıkmamış. Gözlerim maşallah arka arkaya sıralı. Hemen hemen hepsini açmıştım ben. Farm Pass'tan da geldi iki tane göz. Şöyle atayım. Şöyle tereyağı atayım. Hemen yemlerimizi topluyoruz. Buradan tavuk yemi atayım. Bugün derbi de başladı. Derbiye de bir bakacağız. Şöyle hemen seni de toplayalım arıcıklar. Gel bakalım. Sen de gel. Evet, tavukları da topladık. Bitti. Şimdi şuradan derbiye bakalım. Oo, derbide ne güzel. Maşallah maşallah. Ben tekne görevini siliyorum genelde. Bu görevi yapabilirim. Kamyon görevini yapabilirim. Hatta alalım bir tane kamyon görevi. Nasıl olsa XP göndereceğiz. Şuradan güçlendiricilerimi bir kontrol edelim. Bakalım güçlendiricilerimde işime yarayacak bir şey var mı? Yok. Maalesef.
Tamam. Böyle göndeririz biz de. Şimdi bu güzel para ve XP veriyor. 2 çarpıyla göndersem mi? Evet. Bunu 2 çarpıyla göndereyim ben arkadaşlar ya. Çünkü güzel para ve XP veriyor. Evet, gönderdik kamyonu. Greg Emre, sen ne istiyorsun böyle ya? Ben gönderiyorum, sen geliyorsun. Hayır, üzgünüm, veremem. Elimin altını meşgul etmeyin diye yolladım. Yoksa sizi orada ayakta bekletirdim. Bakalım. Gönderelim. Gönderelim. Oo, güzel XP'ler. Bugün level atlayacağımı düşünmüyorum ama level atlayamam. Ama bayağı bir de XP kazanmış olurum. Ben böyle çok istediği zaman siliyorum arkadaşlar bunları. Adet fazla olduğu için siliyorum. Göndermek istemiyorum. Genelde ikişerli, üçerli, dörderli. Bu üründen çok fazla bulabildiğim için bunu gönderebilirim. XP'si ve parası güzel zaten. Sen de git. Sen git. Sen de git. Bunu atmıştım, vardı galiba. Sen git. Sen de git. Sen de git. Evet. Bunu siliyorum. Bunu siliyorum. Bunu devam edebilirim. 19 kamyon oldu. Zaten şu an 32 tamamlayabileceğimi düşünmüyorum. Silelim. Çünkü adet sayılarını çok fazla istediğinden dolayı ben siliyorum. Görevler tekrarlandığı zaman, aa, yanlışlıkla sildim. Of ya. Seni siliyorum zaten. Git. Sizin yüzünüzden yanlışlıkla görevi sildim. Tüh. Kötü oldu ya. Üzüldüm. Hadi bakalım, sen de git. Seni siliyorum. Seni silmeyeceğim. Sen kalabilirsin. Bakalım. 24 adet olmuş gönderdiğimiz kamyonlar. Yani 8 adet kamyonumuz kalmış. Onları da yarım saate göndeririz nasipse. Evet, attığımız akşamdan ürünlerin hepsi çıkmış neredeyse. Onları şöyle bir bakalım. Elimizde hangileri varsa onları atalım.
Siz çıkana kadar hatta ben size bir şey atmayayım. Çünkü elimde krema yok. En kötü kremasızlık. Şöyle atayım ben biraz makineleri doldurayım. Evet. Gemi istemişti. Bunları ben atmıştım arka arkaya. Evet. Siz çıkabilirsiniz biraz. Şu anam tereyağım yok. Ne atayım? Yine senden atayım. Kremam yok. Yetiştiremiyorum ya. Çok sinir bozucu. Gerçekten çok sinir bozucu. Yetişmiyor bu krema. Beni çıldırtıyor. Seni atayım. Buradan ne atabilirim? Hadi seni atayım. Çünkü sana da ihtiyacım var. Kremam yok. <laughs> Ne kadar üzücü bir şey. Neyse. Diğer çiftliklerime bakarım. Onlarda illaki krema vardır. Tereyağı vardır. Onlardan varsa alırım. Gel senden 2 tane kalmış. Seni atayım. Senin saatin yüksekmiş zaten bayağı bir. Sizlerden atalım. Seni atayım. Evet. Pamuklu kumaş atalım buraya. Bol bol. Hatta şuradan bir göz daha açalım. 5 göz olsun burası. Kumaş yetişmiyor çünkü. Seni atayım. Tüyüm de yokmuş, ördek tüyü. Seni evet atalım buraya. Senden ne atabilirim? Seni atabilirim. Seni de atabilirim. Seni de atayım. Elimde süt varken. Seni hemen toplayalım. Şöyle. Şöyle. Ah kurabiyelerim kurabiyelerim. Birkaç tane ekmek atayım çünkü yetişmeyecek. Seni atalım. Seni atalım. Evet. Elimde peynirim 3-5 tane de olsa var. Çünkü akşamdan atmıştım. Sabah az önce topladım. Şöyle. Hemen buraya bakıyorum. Senden atalım biraz. Toplayacağız. Birazdan balık toplarız. Ağ atmıştım. Attığım ağları toplayacağım. Elimde bayağı balık çıkmış olur.
Evet. Hemen şuradan beyaz şekerlerimizi toplayalım diyeceğim ama akşamdan şerbet atmıştım ben arkadaşlar. Genelde şerbet atıyorum. Şöyle bir toplayalım buraları. Hemen şerbetleri atalım. Beyaz şekerleri atalım arka arkaya. Burada şimdi meyve sularımız var. Az önce biz tekneye ananas suyu mu verdik? Evet, ananas sularını atalım. Reçeller, reçeller. Evet, senden atalım. Maalesef 2 tane kalmış senden elimizde. Çünkü gemiye verdik. Sana atalım. Ondan 2 tane şimdilik kalsın. Evet, makinelerimizi şimdilik halletmiş olduk hemen. Acele acele. Döküm makinelerimiz de boş durmasınlar. Nasıl olsa lazım olacak. Ama bunu üretemiyorum maalesef. Çünkü elimde demir kalıp bir tane var. Tozu da yok zaten yapmak için. Onu bulamıyorum. Genelde o da fazla çıkmıyor zaten. Maden patlattığım zaman. Evet. Seni üretelim. Seni üretelim. Bakalım ne kadar süremiz kalmış. 14 dakikası var buranın. Hemen tarlamızı toplayalım. Çıkan ürünlerimizi alalım. Ne verdi? Balta verdi. Hemen buraya ilk etapta şeker kamışını atalım. Soya fasulyemizi atalım. Tamamdır. Evet. Tokmak verdi. Güzel. Şuraya havuç atalım biraz böyle. Buraya sen az kalmışsın. Buğdaycığım. Şuraya pamuk atalım. Evet. Yemlerimiz çıkmış. Hemen arkasından inek yemimi atayım ki inek yemim 5 tane kalmış. Evet. Şöyle tabi buğdayımız yoktu. Hemen toplayalım. Ben genelde derbide hayvan görevi yapmıyorum arkadaşlar. Benim yaptığım görevler genelde ya hasat görevi, ya kamyon görevi, ya maden görevi. Bir de kasaba görevi yapıyorum genelde.
Evet, buraya bir şey atmamıştım ama buraya da ne atayım ne atayım. Tabii ki seni. Çünkü buraya buğday ekeceğim tekrardan. Buğday yetişince. Evet, yardım açmadım tekneye bilerek. Şimdi. Evet, hemen balık noktasına gidelim. Yemlerimiz çıkmış. Şimdi çeklerden atalım. Evet, burası da hazır. Bugün şöyle ördek ağı atalım. İki tane ördeğimiz tüyünü vermiş, onu toplayalım. Seni alayım, seni alayım. Seni buraya atayım. Şimdi ağlarımızın hepsini mi toplasam yoksa birazını mı toplasam bilemedim. Bence bugün lazım olacak. Hepsini toparlayalım. Yani çıkanları alalım. Çünkü XP de var. Kamyon var. Oh ne güzel ne güzel. Hemen hemen hepsi zaten olmuş gibi. Evet. Evet, seni de alalım. Sen de hazırsın. Oh maşallah, bayağı balık toplamış olduk arkadaşlar. Oh güzel. Sizin daha saatiniz var. Sen de gel. Sen de hazırsın. Tamamdır. Şimdi buraya atalım ıstakoz ağlarını. Şuraya atalım ördek. Buraya da atalım ördek. Evet, balıklarımızı toparladık. Şimdi aslında şuralardan birkaç tane de balık tutabilirim. Hadi biraz balık tutalım. Evet. Şuradan da birkaç tane daha tutalım. Zaten balık balıkla da birçok şey üretebiliyoruz. O yüzden balık da yetiştiremiyorum ben genelde. Burayı pek boş bırakmıyorum normalde ama videomu da fazla uzatmak istemiyorum. Tamamdır. Dönelim.
Bakalım. Sen ne istiyorsun? Üzgünüm o yok, <laughs> yetişmiyor. Evet. Hemen balıklı olan ürünlerimi şuradan atıyorum. Buradan çorbamı atıyorum. Maşallah bayağı balık tutmuşuz ya. Çok iyi. Gayet iyi. Evet, seni atalım buraya. Evet, gel bakalım. Balık burger atalım. Kızartma için bir gözümüz eksik şu an. Kaç gözümüz vardı burada? Evet, 5 tane. Bu bana yetiyor zaten. Pastalarımız. Buradan bir şey atmayacağım. Bunların saati yüksek. Zaten sürekli oyunda olduğum için de gerek görmüyorum şu an için. Tamamdır. Şu şeye bakacaktım. Evet. Evet, evet, evet. Şuraya bir bakalım. Burada genişletme izni vardı. Burayı toplamışım. Hemen çarkımızı çeviriyoruz. 6 verdi ya. Allah'ım yakıtı 6 verdi ya. Sırayla veriyor maşallah. 6 arkasından 7. Ne yapmamız lazım? İnek beslememiz lazım. Çivit otu ve tekne sandığını doldurmamız lazımmış bugünkü görevle. Yarınki görevde yine aynı, hemen hemen birbirine benzer. Bakalım 21 tane yakıtımız var. Nereden daha yakın toplayabilirim? Şöyle geleyim buraya ben. Buradan filciğimizi alalım. Burası bile balık istiyor ya. Verdik. Filimizi aldık. Görevimizi tamamlamışız. Evet, balık dükkanına da uğramamız gerekiyormuş. Nasıl yapalım? Nasıl yapalım? Nasıl yapalım? O zaman şuradan hayvanları alayım ben. Sen gel. Evet. 2 tane film oldu. Geri dönelim. Şöyle balık dükkanına gidelim. Hem görevi tamamlamış olalım. Hem de ki buradaki fili alalım. Evet, 3 tane <clears throat> 3 tane oldu hayvanımız. Hemen buraya dönelim.
Durak bulalım. Şu durağa gelelim. Bak ya. Çok da uzak değilsin arkadaş. Gel buraya. Tamam. Gel şimdi. Tamamdır. Hızlandırmaya gerek yok. Bakalım ne veriyor bize. Güzel. Pembe ve yeşil. Tamamladık. Bakalım pembe çek verdi. Tamam. Hemen buradan genişletme iznini alıyoruz. Buranın yarım saati var. Hemen geri dönüyoruz. Dönelim şöyle bir. Beleşçiler yine gelmiş. Hayır. Hayır. Ben hep yanlışlıkla size kamyon gönderirken basıyorum. Veriyorum istediğiniz ürünü. Şimdi burayı açalım. Evet. Hazır mıyız? Hazırız. Evet, açtık. Hemen top ağacımızı da keselim. Kelebekler uçuştu. Bu çok uzun sürecek benim için maalesef. 13 tane gerekiyor burası için. Hayvan barınağında bir tane daha genişletme izni var. Onu da sonlarına doğru veriyor zaten. Şöyle patlatalım taşı da. Buradan ufacık da bir olsa yer açtık. Böyle böyle mi gelsem acaba ya? Bunlar az istiyor ya hani. Böyle böyle gelsem bu tarafa doğru. Yine çok uzun sürecek ki. Uzun sürüyor yani. Genişletme iznini kolay kolay bulamıyoruz. Bakalım silinecek görev var mı? Var tabii ki. Şöyle silelim. Bunu yapar mıyım? Belki yaparım. Dursun. Bakalım kaçıncıyız? Sonuncuyuz ya. Allah'ım. Her zamanki gibi. İki kişiyiz çünkü derbide. Normalde diğer hesaplarımla da katılıyordum ben ama diğer hesaplar çıkarttım onları. Diğer 3 tane pardon 1, 2, 3, 4 tane hesabım var bu hesabın dışında. Onları da ileri zamanda yine onlardan da video çekebiliriz.
Evet, tarlamızı toplayalım. Havuçlarımız çıkmış. Biraz daha havuç ekelim. Daha sonrasında başka şeyler ekeceğim çünkü buraya. Biraz az olanları yükselteyim ki. Bir de havuç hayvanları kaldıracağım. Havucu çok fazla istiyorlar. Hemen topluyoruz. Evet. Gördük, kaçırmayalım. Hemen tavuklarımızı toplayalım. Çünkü yumurta yetişmiyor. Ben genelde yetiştiremediğim ürünleri, yani süt olsun, yumurta olsun, bunlar kolay şeyler ama yine de yetmiyor. Çünkü makineler çok fazla istiyor bunlardan. Hemen hemen her ürüne istiyorlar bir de. Ben ne yapıyorum? Küçük hesaplara giriyorum. Oranın marketinde genelde oluyor. Onların marketinden topluyorum toplayabildiğimi. Özellikle yumurtaları. Giriyorum, oradan bakıyorum, hemen bir iki gazete sayfası çeviriyorum, hemen çıkıyor yumurtalar. 100 tane topluyorum neredeyse. Sonra onları bu tarafa aktarıyorum ama o topladıklarım da yetmiyor ki. Evet, maalesef sana şu an yo. Mısır ekmeği atalım şöyle birkaç tane daha arkadan. Evet, kasabaya gidelim mi? Hadi bir de kasabaya bakalım diyeceğim ama kasaba bayağı kalabalık şu an. Çünkü full burası. Neyse, trenimiz geldi. O gidene kadar hayvanlarımızı uyandıralım. Bu yemi üretmek için arkadaşlar 3 tane balık veriyorsunuz. Evet. Ben yemlerimi genelde akşamdan atıyorum. Çünkü bir saatte çıkıyor bu yem. Gündüz bununla uğraşmıyorum. Çünkü anca tavuk yemi, inek yemi, koyun yemi onları ürettiğimden dolayı. Buraya da bir çeki düzen vermek istiyorum aslında ya. Burayı öylesine bir yapmıştım biraz kalabalık görünsün diye. Burayı da düzeltmek istiyorum. Hayvanlar çoğaldıkça burası kalabalıklaştı. Ben o kadar kalabalığı sevmiyorum yani. Gözüme hitap etmiyor. Biraz daha sakin olsun istiyorum. Ben elimdeki ürünlerin hepsini yığmıştım buraya çünkü. Ne var ne yok.
Evet hadi. Başka kaldı mı? Tilkimiz uyandı. Penguenimiz. Deve kuşumuz. Tamam galiba. Seni kaldırayım şuradan ya. Sen gel biraz şöyle şurada dur şimdilik. Gözümün önünde dur. Sen de kalk. Seni buraya niye koyduysam artık düzenleme yaparken herhalde şurayı toparlayayım diye unutmuşumdur muhtemelen onu orada. Evet, hayvanlarımızı kaldırdık. Şöyle bakalım hemen kasabayı. Ama şimdi kasabaya ürün vermeyelim bence. Biz kasabadan çıkalım. Kasabaya ürün verirsem kamyon gönderemem çünkü. Bakalım kamyonumuzun da daha 9, 10 daha süresi varmış. Şimdi evet, seni atalım buraya. Hemen teknemizi gönderelim. Aa, gönderemiyoruz. Pardon, 2 tane eksiğimiz varmış bizim. Neyse, sen çıkana kadar zaten kamyon da hazır olur. Görevler gelmiş olur. Hayvanlarımızı bir uyandıralım. Ondan sonra videomuzu bitirelim arkadaşlar. Buraya tavşanları almak istemiştim ama onun yerine ginepikleri aldım nedense. Bilmiyorum. Birkaç tane daha yer açtıktan sonra tavşanları da yine buraya alacağım. Hayvanları kaldırmayı unutmayın arkadaşlar. Bunlardan gerçekten güzel hediyeler geliyor. Tavşanlar. <clears throat> Tavşanları da unutmayalım. Küçük oldukları için arada kaynıyorlar. Evet. İki gözümün çiçekleri. Şöyle kaldırayım. Sütümüz tam yetti. Vallahi yetti.
Ah, soğanımızı da çıkmışken toparlayalım. Hemen buraya biraz daha şöyle şeker kamışı ekelim. Tamamdır. Sen ne istiyorsun? Buğday. Seni üretip daha sonrasında gönderirim ben. Sen bekleyebilirsin. Evet. Keçilerimizi de toparlayalım. Arkadaşlar bugünlük videom da böyle oldu. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz videoların devamı için beğeni ve yorum atarsanız arkadaşlar tavsiyelerinizi de bekliyorum bu arada. Hani şunu şöyle yapalım, bunu böyle yapabilirsiniz dedikleriniz varsa yorumlarda yazabilirsiniz. Ben yorumları genelde kontrol ediyorum çünkü sürekli. Fikirleriniz varsa bana iletebilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.